Evet arkadaşlar, format CD'si nasıl oluşturulur? Yani flash bellek ile nasıl format atılır bilgisayara? Öncelikle flash belleğimizi nasıl hazırlayacağız? Bunu göstereceğim. İnternet üzerinde bulabileceğimiz programlardan Windows 10 Education ISO dosyası olarak bulalım arkadaşlar. Çünkü antivirüs programı varsa eğer bazı içerisindeki dosyaları silebiliyor. ISO dosyası da içerisinde olduğu zaman silemez. Bunu tıkladığımız zaman bazı yeni, yani Windows 8 ve Windows 10'da bu dosya otomatik olarak açılacaktır. Ancak Windows 7'de açılmıyor. Sağ tık yapıp birlikte aç, WinRAR Archiver diyeceğiz. Bunları seçtikten sonra sağ tık yapıp belirtilen klasöre çıkart deyip şuradaki flash belleğimizi seçtikten sonra tamamı tıklıyoruz. Ben bunu daha önce yapmıştım. Dosyaları tamamen çıkardıktan sonra flash belleğimiz bu şekilde format CD'sine hazır bir şekilde gözükecektir.